Yüzüne bakarak vereceksin hesabını. Mücadele edeceksin, savaşacaksın. Değiştirmeyeceksin ifadeni.
Bütün mesuliyet benimdi. Cezam neyse çekmeye razıyım.
O Güneş var ya, ablan lan senin. O çok sevdiğin, koruduğun babanın bize attığı son kazık.
Anne, senin başka çocuğun da mı var?
Bak ne yazıyor burada? Güneş Serenceli. Kız bebek. Anne adı. Ah be kız.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın derken arkadaşlar şimdi Annem Ankara yeni bölümün fragman ve tanıtımının ikincisini sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Annem Ankara her çarşamba günü kimler izliyor arkadaşlar, bunları sizden öğrenmek istiyorum. Haliyle Annem Ankara dizisinin gerçek bir hikayeden uyarlandığı yönüyle hani karşımıza çıkmış ama şöyle baktığımızda tabii ki hepsi gerçek bir hikayeden uyarlanmıyor arkadaşlar. Yani %30'u diyelim ki doğru bir kısmı varsa %70'i doğru olmayan bir kısım var arkadaşlar. Yani bunun nedeni nedir diye soracak olursanız zaten bütün dizilerin bu şekilde ilerlediğini biliyoruz. Arkadaşlar yorumlarda bunları konuşmak isterim sizinle. Yani bu diziyi ne kadar seviyorsunuz, ne kadar takip ediyorsunuz? Bunları yorumlarla konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.